Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on dokuz Ağustos'ta Kova burcunda gerçekleşecek bir dolunayımız var. İki hafta boyunca hangi enerjilerde olacağım, olacaklarınıza, hangi enerjilerde olacaklarınıza bakacağım. Evet, hazırsanız yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım iki hafta boyunca neler yaşayacaksınız, hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Pes etme noktasına gelmek ve bununla sınanmak, mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar. Evet, evrensel kartımızda böyle enerjilerde olacaksınız. Bir de ay kartlarımıza bakmak istiyorum. Hangi ayın etkisinde olacaksınız? Hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımızda bir göz atalım. Evet sevgili balıklar, yeni ay balıkta, bakın sizin enerjileriniz <laughs> balık ve dolunay balıkta. <laughs> Kendiniz gibi olacaksınız sevgili izleyicilerim. Böyle bir balık gibi olacaksınız galiba. Tam böyle kendinizi bulduğunuz, kendi işinizi, kendi düşüncelerinizi, kendi ne yapmak istediğinizin farkına varacağınız bir dolunay yaşayacaksınız gözüküyor. Ve yeniay terazide demiş. Evet, diyor ki kartlarımız meditasyon yapın ve derin düşünün. Spiritüellik ile uygulanabilir, de, uygulanabilirliği dengeleyin. Yeni bir romantik döngü başlıyor sizin için demiş kartlarımız. Bu enerjilerde olacaksınız sevgili izleyicilerim.
Demek ki bu sıralar böyle uzun uzun kendi hayatınızla ilgili düşüneceksiniz ve karar alacaksınız gibi gözüküyor. Ama içiniz ne istiyor? Bunu dengeleyeceksiniz. Bir dengeye geleceğiniz gözüküyor. Ben ne istiyorum? Ruhum ne istiyor? Hangi yola doğru gitmek istiyorum? Ne yöne doğru gitmek istiyorum? Bunu düşüneceksiniz ve yeni romantik bir döngü başlıyor diyor. Hani bu romantikliği sadece ilişki olarak düşünmeyin sevgili izleyicilerim. Benim romantik bir duygum yok diyebilirsiniz. Belki duygularınızın tatmin olacağı bir işe gidebilirsiniz, işe başlayabilirsiniz, işe yönelebilirsiniz, hobilerinize doğru yönelebilirsiniz. Hani her şey sizi böyle romantizme sürükleyebilir. Hani biraz da duygusal bir balıklarsınız ya siz. Benim tatlı sevimli balıklarım. İşte onun gibi sanki böyle bu iki hafta boyunca biraz duygusal, biraz romantik olacağınız bir hafta, bir iki haftalık zaman diliminde olacaksınız gibi gözüküyor. Zaten dolunay balıkta ve yeniay balıkta. Yani kendinizi keşfedeceksiniz, kendiniz gibi olacaksınız gözüküyor. Bu kadar net çıkmamıştı belki de. <laughs> Çok güzel çıktı. Yani kendinizin ne istediğini, neler yapmak istediğini, zihninizi, düşüncelerinizi, bunları fark edeceksiniz sevgili izleyicilerim. Belki gökyüzüyle, belki evrenle iletişim içerisinde olacaksınız. Kendi yaşam amacınızı, ne istediğinizi, ne yöne doğru gittiğinizi bile rahatlıkla hissedebileceğiniz bir e, dolunay yaşayacaksınız. Kova dolunayı da zaten biliyorsunuzdur. Biraz sert bir açı olacak. Biraz böyle öfke enerjisi olabilir. Biraz e, sinirleriniz gerilebilir. Böyle bir şeyler oluşturacak ama siz sakinlikle de karşılayabilirsiniz. Bakın kendinizdesiniz. Kendiniz gibi olacağınız gözüküyor. Şimdi bu dolunay iş, meslek, kariyerde ne gibi etki sağlayacak diye bakmak istedim. Su dokuzlusu çıkmış iş konusunda dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi artıyor demiş. Böyle keyfinizin yerinde olacağı, yaşama sevincinizin artacağı bir dolunay sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Şu anda da bu etkiyi almış olabilirsiniz. Bugünden de. Çünkü on dokuz Ağustos'ta gerçekleşecek dolunay tamam ama sizin şimdiden de etki alabilirsiniz. Veya on dokuzunda o sıralar bir iki gün öncesi de başlayabilir, bir iki gün sonrası da başlayabilir. İki haftalık enerjisi, enerji içerisinde olacaksınız. Demek ki burada güzel bir e, olay yaşayacaksınız ki hayat sevinciniz artacak. Alt yorumlarınızı bekliyorum, böyle güzel şeyler yaşarsanız, anlaştık mı? Su kralı ise kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gözden e, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri.
Evet, böyle e, yardıma ihtiyacınız varsa sevgili izleyicilerim, etrafınızda bir büyüğünüz olabilir, baba figürü olabilir, sizin hayatınıza destek sağlayacak birileri olabilir. Böyle e, o kişiye kalbinizden geçenleri, zihninizden geçenleri rahatlıkla anlatın. Güvendiğiniz bir kişiye ama. O kişi öyle güzel bir tavsiye verecek ki size çok büyük bir yardım olacak. Çok büyük bir de destek sağlayacak gözüküyor. Maddi manevi büyük bir destek verecek gibi geliyor, gözüküyor. Sizin hayatınızda büyük bir destek var sevgili izleyicilerim. Zaten bir şeyler sizin hayatınızda bitmek üzere olan bir şeyler var. Belki bu bitişleri kolaylaştıracak bir destek geliyor gibi gözüküyor. Ve uyanış, bir şeylerin farkına varacağınız bir uyanış gerçekleştireceksiniz ama öyle böyle bir uyanış değil, çok büyük bir uyanış gerçekleştireceksiniz. Bu dolunay sizlerin bir şeylerin netleştirecek, bir şeylerin farkına daha çok varacaksınız. Ya olayları daha net algılayacaksınız, ya kişiler hakkında neler düşündüğünüzü, hani o kadar böyle bilinçaltına kadar gideceksiniz ki insanların sanki ne düşündüğünü hissediyor gibi gözüküyorsunuz burada. Ee, kişiler hakkında da daha değişik, daha farklı şeyler düşünebilirsiniz. Kişilerin yaklaşımlarını, onların davranışlarını sanki farklı bir açıdan bakmayı öğreneceksiniz. İnsanların düşüncelerine e, ya da hareketlerine, tavırlarına farklı bir bakış açısı sağlayacaksınız gibi gözüküyor. E, ve bu sıralarda iş konusunda biraz duraklama yaşayacaksınız gibi. Ama diyor ki kendin olman önemli. Kendin, e, kendi benliğini koru bu sıra. Kendine iyi bak, iyi davran. Hani bir şeyler için üzülebilirsiniz. Bu sıralar işlerim olmuyor, bir şeyler yoluna gitmiyor diyebilirsiniz ama bakın sadece geçici duraklama diyor. Kısacık bir duraklama yaşayacaksın ama sonrasında çok güzel şeyler seni bekliyor demiş. Ee, belki de kaçırılan bir fırsat. Bakın bir şeylerin fırsatını kaçırmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Buradaki geçici duraklama sizin bir şeyleri fark etmenize sebep olabilir. Hani her şerrin altında bir hayır vardır. Her hayır gördüğünde de bir şer vardır deniliyor ya. Siz belki şu sıralar bir işlerim olmuyor dediğinizde durup bir etrafı gözlemlediğiniz zaman sanki o sizde hani e, sizdeki eksiklikleri görebilirsiniz. Ya da bir fırsatı yakalayabilirsiniz. Hayatınızın şansını, fırsatını bile yakalayabilirsiniz. Sizin için çok güzel bir döngü bekliyor gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Böyle hayatınızı değiştirecek güzel şeyler. Bu sıralar zaten sizde bir değişim, dönüşüm var ama hani bunun için çabalayanlar için vardır sevgili izleyicilerim. Gözlerini etrafına kocaman aç diyor burada. Bakın gözlerini fırsatlara aç. Bir şeylere gözlerini kocaman aç. Zaten farkında olacağınız bir e, dolunay yaşayacaksınız. Bir şeyler büyüyecek gözünüzde, daha net olacak. Siz de gözlerinizin önüne önüne gelen bir şeyleri fark edeceksiniz. Zaten fark etmemeniz elde olmayacak ama hani bazılarınız belki de yoğun çalışmaktan bir şeyleri fark edemeyebilirsiniz. Bir şeyleri yeniden kaçırabilirsiniz. O yüzden diyor ki gözlerini fırsatları kocaman aç diyor.
Ve hoşnutsuz ve e, sıkıntı yaşadığın bir olay, kaçırdığın şey her neyse, bir, daha önce bir şeyleri kaçırmışsınız, bir fırsatı. Çok mutsuz olmuşsunuz. Bu sefer kaçırma diyor. Kaçırılan bir fırsat tekrardan geldiği net bir şekilde gözüküyor. Umarım hepinize o fırsatları yakalamak nasip olur sevgili balıklar. İş, meslek, kariyer kartlarımız bu şekildeydi. Şimdi bir de eğitim için bekleyen izleyicilerim varsa, iki tane mi bir taneymiş. Eğitim hayatınıza bir göz atalım. Evet sevgili balıklar. Böyle eğitim hayatınızda aslında gayet iyiymişsiniz gibi gözüküyor. Keyfiniz yerindeymişsiniz gibi gözüküyor. Mutluymuşsunuz gibi gözüküyor ama mutlu değilim diyorsunuz. Yani herkes beni bu eğitimde, bu bölümde, bu okuyorken beni mutlu zannediyorsunuz. Belki de bunu söylüyorsunuz. Ama benim hiç keyfim yerinde değil. Ben başka şeylere başlamak istiyorken ben eğitim hayatına atıldım diyebilirsiniz. Şu anki mevcut bulunduğum şey gayet rahatım, iyiyim, keyfim yerinde, yediğim önümde, yemediğim arkamda. Ama benim başka planlarım, benim başka projelerim, başka sev, e, sevin, beni sevindirecek başka hayallerim var. Hayallerimin peşinde koşmak istiyorum, biliyorum önümü göremiyorum ama biraz böyle aklı bir beş karış havada bir şeyler denemek istiyorum. Yine de önümü göremiyorum dediğiniz bir eğitim. Bir yudum su alacağım. Evet, önümü göremiyorum. Ben hem okumak belki de hem de başka bir şeylere atılmak istiyorum. Hobilerime de başlamak istiyorum. Yalnız çok çalışmam gerekiyor. Kendimi çok yıpratacağım. Benim de hiç halim yok. Hiç gücüm yok. Böyle hiç hevesim yok. Böyle ikisini bir arada götürecek benim cesaretim de yok. Belki de dermanım yok diyorsunuz. Böyle o kadar heyecanlı bir şeye başlamak istiyorsunuz ki. Ee, yani çok heyecanlısınız sevgili izleyicilerim. Belki de başka bir bölüm seçmek istiyorsunuz. Başka bir okula gitmek istiyorsunuz. Ya da dediğim gibi eğitim hayatımda gayet iyiyim, başarılıyım ama benim sanki başlamak istediğim bir şey var dediğiniz bir şeyler var burada. Ya yeni bir okul ya yeni bir eğitim, yeni bir kariyer fırsatı yakalıyorsunuz. Ona doğru gitmek istiyorsunuz. Belki iki okulu birden, iki eğitimi birden almak istiyorsunuz. Belki de sertifika alıyorsunuz. Hem okuyorsunuz hem sertifikalarını, hani hem okuyorum ama şu sertifikayı da alsam okul açılana kadar da diyebilirsiniz. Bir şeyleri sanki planlıyor gibisiniz. Hiç tatmadığınız bir şeyi denemek istiyorsunuz burada.
İki seçenek yani, ya da dediğim gibi hem okulu hem de hobinizle beraber gittiğiniz gözüküyor. Biraz zorlanacaksınız ama ikisini birden bir arada götüreceğiniz gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. <laughs> Biraz böyle e, meslek hayatınızda biraz değişiklikler olacak gibi gözüküyor ama içinizde tuta tuta böyle sararıp solduğunuz gözüküyor. İçim için eriyorum, bir şeyler yapmak istiyorum ama hem okurken hem de bir şeyler denemek istiyorum. Resmen içim gidiyor dediğiniz, aslında başlasam ben bu işi sonuna kadar götürürüm, gayet de başarılıyım dediğiniz bir şeylerle uğraşacağınız gözüküyor. Şimdi bir de sağlık konusuna bakmak istedim. Sağlıklar ne alemde? Bakalım. Evet sevgili balıklar. Sağlık olarak gayet keyfiniz yerinde. Böyle haber bekliyorsanız veya da e, tahlil sonuçları, bir şeylerin sonuçlarını bekliyorsanız o sonuçların geleceği gözüküyor ama güzellikle, hani pozitif yönden gelecek, olumlu bir güzel cevaplar alacaksınız gözüküyor. Ve tekrardan böyle ayağa kalktığınız gözüküyor. Ee, biraz böyle öfkelisiniz bir şey ama sanki böyle bir ikilemde kalma gibi bir durumunuz var gibi. Hani ya hastaneden çıksam mı çıkmasam mı, hastanede yatanlarınız varsa tabii ki biraz geciktim diyor olabilirsiniz. Ya da e, acaba hem böyle e, biraz zorlanacağım bir şey var. Nasıl desem bunu? E, tedavide biraz zorlanıyorsunuz sanki. Gitmek istemiyorsunuz. Bir tedavi olmak istiyorsanız böyle hava yoluyla bulaşacak hastalıklar veya aşırı derecede zihin çalışmaktan, çok fazla zihninizi yormaktan, belki de bir psikologdan destek almak istiyorsunuzdur. Belki bir yaşam koçundan. Böyle bir destek almadığınız, almak istediğiniz bir şeyler de olabilir. Kafanız çok karışık sevgili izleyicilerim. Sağlık yönünden acaba gitsem mi gitmesem mi? Başlasam mı başlamasam mı? Yapsam mı yapmasam mı? Böyle bir konuda bocalıyorsunuz sağlık konusunda. Ee, hani kendinizi iyi hissediyorsunuz ama sanki aklınıza bir şey takılmış da gidip de kontrol olsam mı? Yok yok gerek yok, kendimi zaten iyi hissediyorum diye çekiliyorsunuz. Yani o yüzden hasta değilsiniz ama bir şeyden şüphelendiğiniz gözüküyor. Yalnız böyle e, e, biraz nasıl desem bir şeylerden umudunuzu kesmişsiniz gibi. Biraz moraliniz bozuk gibi gözüküyor. Belki hani bu öfke enerjisinden dolayı bir şeyleri yerli yerince olmadı, istediğim gibi olmadı diye kafanıza taktığınız gözüküyor. Çok mu kafaya takıyorsunuz bir şeyleri sevgili izleyicilerim? Bakın hep e, hani aşıklar kartı İkizler Burcu'ndan da bahseder. Çok zihin çalıştırdığınız.
Kılıç şövalyesi çok kızıyor. Aşırı derecede birilerine öfkeleniyorsunuzdur. Bundan da sanki biraz mutlu değilsiniz. Kendi halinizden mutlu değilsinizdir. Sürekli öfkeleniyorum, sürekli öfke enerjisi, sürekli kızıyorum. Yani bana ne oluyor? Gayet de keyfim yerinde olması gerekirken ne yapıyorum ben de diyebilirsiniz böyle sağlık konusunda. Aşırı derecede biraz sakinliğe ihtiyacınız var sevgili izleyicilerim. Bunu da nasıl karşılayabilirsiniz sağlığınızda? Hani bu öfkeyi bir duş alabilirsiniz. Bir küvetinizi doldurup biraz içinde kalabilirsiniz. Hani bu da öfke enerjisini dindirebilir. Biraz yürüyüş yapabilirsiniz, biraz gezebilirsiniz, sevdiklerinizle haberleşebilirsiniz. Bu biraz sizi mutlu eder gibi gözüküyor. Yoksa bu dolunayda biraz öfke enerjisinden dolayı çok başınız ağrıyabilir. E, dişleriniz, kemikleriniz böyle biraz gerilebilirsiniz, sinir sistemleriniz alt üst olabilir. Biraz dikkat edin kendinize, olur mu sevgili izleyicilerim? Evet, bir de bir yudum su aldım. Çok konuşunca ağzımız da kuruyor. Bir de ilişki kartlarınıza bakalım. Evet, ilişkisi olanlar, evli olanlar, birlikteliği olanlar, aklında birileri olanlar, platonik olanlar, adını koyamayanlar, herkes izleyebilir beni. Yeter ki aklınızda birisi olsun. Evet, bakalım hangi kartları verecek ilişkilerde, ne gibi ilişki yaşayacaksınız iki hafta boyunca. Kartlarımız hangi enerjilerde olduğunuzu anlatacak bakalım. Bir de şöyle kontrol etmek istiyorum. Evet sevgili balıklar. İlişkimde sanki hep ilişkim yüzeysel dediğiniz bir şey. Ben aile olmak istiyorum ama ilişkim yüzeysel. Ee, istediğim gibi değil. Hani derinlemesine inemiyorum bu ilişkinin içerisinde. Oturup konuşamıyoruz. Belki de evlenmek istiyorsunuz. E, ya kendinizi maskeliyorsunuz. Hani evlenelim demeyeyim de e, kızdırmayayım ya da kavga etmeyelim veya bu konuyu açmak istem- istemiyorum, çekiniyorum dediğiniz bir durum olabilir. Aslında kalben istiyorsunuz, bir evlilik istiyorsunuz. Artık bir bir araya gitmek, biraz daha derinlemesine inmek, bir şeyleri netleştirmek, artık bir dibini görmek istiyorum. Bir ne olacak netleşmek istiyorum bu evlilik konusunda. Ya da evlilik konusunda değildir. Hani e, ilk defa ilişki yaşayacaksınızdır. Bakışıyor olabilirsiniz. Artık bir sevgili olalım, bunun bir adını koyalım. Ne olacaksa olsun. Böyle sadece birbirimizle konuşmak, arkadaş gibi kalmak olmuyor da diyebilirsiniz. Bir derinlik istiyorsunuz yani ilişkinizde.
Belki de evlisiniz ya da ilişkiniz var ya da ilk önce evliliği söyleyeyim. Evliyseniz, birlikteliğiniz, birlikte yaşıyorsanız evlilikle ilgili bir maske takmış olabilirsiniz. Biraz böyle alttan alayım da her şeyi de göstermeyeyim ya da e, kendi onun yüzüne çarpmayayım bir şeyler dediğiniz, bir maskelediğiniz bir şey var. Üzgünsünüz ama mutlu gibi gözüküyorsunuz. Mutlusunuz belki, üzgün gibi gösteriyorsunuz. Bir maskelenmek var. Ya siz tarafından ya da karşınızın sizi kaybetmemek için de maskelediğini düşünebilirsiniz. Ama siz e, bu evlilik hakkında bir şeyler öğrendiğiniz gözüküyor. Bir birliktelik olunca nasıl bir şey? Yani evliliğiniz hakkında bir şeylerin farkına varacaksınız. Bir şeyleri öğreneceksiniz gibi gözüküyor. Daha daha derinlemesine inmek için çalışıp çabalayacağınız gözüküyor. Yani bir şeyleri öğrenmek için çalışacaksınız. O maskeleri düşürmek için çalışıp çabalayacağınız gözüküyor. Yine birlikteliği olanlar için de aynı şekilde o maskeleri düşürmek istiyorsunuz. Gerçekten de birbirimizi seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Gerçekten de bu biz evli miyiz? Yani böyle bir evlilik var mı yok mu? Ee, ya bir toparlamaya, bir konuşmaya, artık maskeleri indirmeye, neyse o olsun artık dediğiniz bir şey var. Kendim gibi olmak istiyorum. Ya da seni de karşımda kendin gibi olmanı istiyorum. Rahat olmanı istiyorum. Evliliğimizde rahat olmak istiyorum. Gizli saklı bir şey kalmasın ilişkimizde. Birbirimizin arkasından kuyumuzu kazmayalım. Bir şey e, netleşsin artık. Her şey görünür olsun. Maskeleri düşünelim ve yeniden bir birlikteliğe başlayalım da diyebilirsiniz. Bu ilişkiyi tazeleyelim. Yeniden böyle e, yeniden evlenelim. <laughs> Böyle hissedelim kendimizi. Kendimize bir ikinci fırsat, şans verelim. İkinci baharımızı yaşayalım da diyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bir tazelik, bir yenilenme gözüküyor. Şimdi bir de destek kartı alalım. Hemen fırlattı, kendisini verdi. Hadi seni alalım. Çok yakında nişanlanmak. <laughs> Geçmiş yaşam ilişki. Bakın geçmişteki ilişkiyi düzelteceksiniz gibi gözüküyor demiştim. Şuradan seçeceğim bu sefer. Seni alacağım. İnatla seni alacağım. <laughs> Gel, tutkuymuş. <laughs> Gözüme çarptı. Seni alacağım dedim. Aldım. <laughs> Bakın sevgili izleyicilerim, çok güzel çıkmadı mı? Ben çok sevdim. Şimdi çok yakında yani ne istediğinize açık açık karar vereceksiniz sevgili izleyicilerim. Böyle olmaz artık. Ne istiyorsak karar verelim, netleşelim. Artık ilişkide netleşiyorsunuz. Sevginizde e, ya da tekrar nişanlanmak, tekrar aynı ilişkiyi düzeltmek. Bakın geçmiş yaşam ilişkisi diyor. Biraz önce demiştim size.
İlişkimizi yenileyelim, tekrar nişanlanalım, tekrar evlenelim. Hani ikinci baharımızı yaşayalım, bir şans verelim, bir fırsat verelim. Bu söylediğim şeyler onaylanınca o kadar hoşuma gitti ki şimdi. E, ben bu işi yapıyorum galiba diyorum. Yani çok fazla e, sevginiz yükselebilir birbirinize karşı. Belki karşınızdaki kişi size karşı çok yükseliş yaşayabilir. Sevgi yükselişi, tutku, e, böyle birbirinizi sanki tamamlıyorsunuz gibi. E, nasıl desem, uzun zamandır sanki tanıyorsunuz birbirinizi. Tekrar bir tutku oluşacak gibi gözüküyor aranızda. Bir şeyler tekrardan kalbinizin ısındığı, biraz daha sizin e, mıcık mıcık olduğunuz, birbirinize daha sevgi dolu yaklaştığınız, sevginizin böyle tazelendiği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ya evliliğinizde, ya ilişkinizde, birlikteliğinizde, yani bir sevginiz tazeleniyor net bir şekilde, taze taze e, yeni bir ilişki sizi bekliyor. Eski ilişkiniz yani yeni olarak sizi bekliyor. Evet, güzel anılar, güzel hikayeler sizi bekliyor bu hafta. Çok güzel çıktı sevgili izleyicilerim. Bilmiyorum, bana göre güzel çıktı. Burada gördüklerimi anlatabildim mi onu bilmiyorum tabii ki. Ben burada unutmuş da olabilirim. Çok güzel şeyler sizi bekliyor. Şimdi ben bu kartı, Rumi kartını hemen çektim ama size de söylemedim tabii ki. Hadi bir dilek tutun. İçinizden ne geçiyorsa dileğinizi tutun. Rumi destemize söyleyelim, dileğiniz gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Ya da sizin için hangisi hayırlı olur? Hangi yöne doğru e, gitmek ya da nasıl düşünmeniz gerektiğini belki bir yol gösterir bize Rumi kartımız. Şimdi e, bir dilek dileyin sevgili izleyicilerim. O dileğinizi dileyemediyseniz şu an videomuzu bir durduralım. Videoyu durdurduktan sonra dileğinizi dileyin. E, tamamen artık diledim dedikten sonra tekrardan oynatabilirsiniz videomu. üç tane kart seçeceğim. Ben sizin videoyu durdurup dileğinizi dileyip tekrar oynattığınızı düşünerekten, hani videoyu oynattığınızı düşünerekten kartlarınızı açmaya başlıyorum. Bakalım hangi kartlarımızı verdi? Dinarların beşlisi, değneklerin yedilisi ve değneklerin üçlüsünü vermiş bize. Evet, Rumi kartlarımızı açtım. Evet, diyor ki yoksulluk ihtişamlı hükümdarların ışığıdır demiş. Demek ki böyle bir şeylerin yoksulluğunu yaşıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hani dilek dilediniz tamam ama e, bazı şeylerde olmayabilir diyor duanız. Ve değneklerin yedilisi de diyor ki Aşk parlaklığı ejderhaları bile, aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir demiş. Değneklerin üçlüsü ise aşk seçilmişler için bir gemidir demiş. Buradan anladığım kadarıyla sevgili izleyicilerim, aslında ilişkinizin gidişatını belirlemek sizin elinizde gibi gözüküyor. Ama siz isteksizsiniz artık, ben bu işte yokum diyorsunuz. Yani biraz basiretsiz gibisiniz. İsteseniz bu gemiye binersiniz ama binmek istemiyorsunuz. Bu ilişkide yoksun kalmak da, var olmak da sizin elinizde diyor kartlarımız. Yani bu dilek, hani ne dilediyseniz senin elinde diyor. Yani e, olmaz diyorsan olmayacak. Olur desen olacak. Her şey senin elinde, yeter ki iste diyen kartlarımız gelmiş. Bakın yani bu e, bu gemiye binmek senin elinde diyor. Ve e, aslında sizi belki bir şeyler ürkütüyor. Birlikte olmak ürkütüyor olabilir. O kişi biraz korkutuyor olabilir. Gidişatınız korkutuyor olabilir. Bir şeylerden çekindiğiniz gözüküyor. İçiniz almıyor, içiniz sinmiyor. Aslında isteseniz yapacaksınız, hayatınıza alacaksınız ya da hani iş midir, ilişki midir, proje midir, her neyse. İstediğiniz zaman yapacaksınız ama sanki siz ya geleceği göremiyorsunuz ya önünüzü göremiyorsunuz. Biraz bu konuda bir e, isteksiz gibi, sadece bunu söyleyebilirim. Biraz isteksiz gibisiniz sevgili izleyicilerim. Ama sizin için çok değerli olan bir şeyi bu isteksizliğiniz, e, <laughs> isteksizliğinizle birlikte kaybetme durumunuz var gözüküyor. Her neyse, bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız iste ve olsun demiş kartlarımız. Evet, bu haftaki e, bu videodaki yorumum böyle demek istiyorum. Çünkü iki haftalık enerjileri okudum ben bu açılımda. İki haftalık açılımınız böyleydi sevgili izleyicilerim. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Uyumlanmadıysanız, bu hikayeyi beğendiyseniz, bu hikayeyi hayatıma almak istiyorum diyorsanız aldım kabul ettim diye yazabilirsiniz. Alta kodlayabilirsiniz. Ee, hani spiritüel çalışmalarda yapan arkadaşlarım varsa, balık, sevgili balıklar, sizler biraz böyle spiritüel çalışmaları seversiniz. Yazılı tezahürler, hani yazılı olan şeyler daha çabuk tezahür olur hayatımızda. Alta kodlayabilirsiniz, aldım, aldım kabul ettim diyerek. Evet, umarım güzel bir dolunay geçirirsiniz. Dileklerinizin kabul olduğu ve böyle e, işlerinizin yoluna girdiği, yolunuzun açık olduğu, her şeyin kolaylıkla olmasını, gelişmesini sağlayan enerjilerin sizinle, o güçlerin e, ve meleklerin sizlerin yanınızda olmasını diliyorum. E, umarım çok çabuk şeyler gelişir hayatınızda sevgili izleyicilerim. Burada bir şeyler gelişecek ama Sanki bir yollarınız tıkanıklık gibi gözüküyor. İsterseniz videonun altına kolaylıkla hayatıma olmasını istediğiniz her neyse de, de yazabilirsiniz tabii ki. Hani işlerimin kolaylıkla yoluna girmesini niyet ediyorum ya da diliyorum, istiyorum diye yazabilirsiniz. Evet sevgili balıklar, <laughs> videomun sonuna geldim. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.